Nepotizm yeğenciliktir. Yakınlarının nüfuzunu kullanarak etkili makamlara getirmek ve onlara hak etmedikleri pozisyonlar sağlamaktır. En çok kamuda ve kurumsallaşmamış aile şirketlerinde görülür. Halka hizmet makamı olan kamu görevini kullanarak yakınlarına imtiyaz sağlamak, basitçe görevi kötüye kullanmaktır ve kamu hizmeti kavramıyla bağdaşmaz. Özel şirketlerde görülen nepotizm biraz farklıdır. Kurumsal olmayan aile şirketlerinde şirketin yönetim kadrolarının liyakat aranmaksızın aile üyeleriyle doldurulmasına diyoruz. Elbette sonuç bir nesil bile dayanamayan aile işletmeleri trajedileridir. Başarılı aile işletmelerinde aile üyeleri şirkette farklı seviyelerde çalışarak kademeli olarak olgunlaşır ve yükselir. Böylece hem göreve layık hem de şirketi tanıyan yöneticiler yetiştirilir. Bu konuda sizle küçük bir anekdot paylaşmak isterim. Anadolu'da küçük bir esnaf olan ve ticaretle uğraşan dedem, iş için İstanbul'da gayrimüslim bir tüccarı ziyaret eder. Öğle yemeği vakti gelince tüccar kebap söyler ve yemeğe otururlar. Bu arada dedemin gözü yan masada üzüm ve peynirle öğün yapan tüccarın oğluna takılır. Dedem durumu yadırgar ve tüccara oğlunun niye kendilerine eşlik etmediğini sorar. Gayrimüslim tüccar, Ziya Efendi benim kazancım benim bu yemeği yememe imkan veriyor. Onun kazancı ise üzüm ve peynir yemesine imkan veriyor. O da benim seviyeme geldiğinde benimle aynı yemeği yiyebilir der. İş kültürleri ve ticaretteki başarılarıyla öne çıkan İstanbul gayrimüslimlerinde, iş terbiyesinde çocuklara bile tolerans tanınmayarak, işin ve paranın kıymetini bilen kuşaklar böyle yetiştiriliyordu. Sevgili aile şirketleri, eğer şirketinizi hobi olsun ve hısım akraba iş sahibi olsun diye kurduysanız, nepotizm yapabilirsiniz, bunda beis yok. Ancak şirketinizin büyümesini ve gelecek kuşaklara kalmasını istiyorsanız, aile üyelerinizi özenle yetiştirin.